Gözde abla, Kaset TV'ye hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim Efe, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Usta Çırak serimizin bugünkü konuğu sensin. Seninle fotoğrafçılık üzerine konuşacağız. Öncelikle nasıl oldu da fotoğrafçılığa başladın?
Başlama hikayem gerçekten çok enteresan bence. 2007 yılında başladım. Babamın çok çok yakın arkadaşı fotoğrafçı. Babamı bir gün aradı, işte çalışanı gelmemiş, Gözde gelebilir mi dedi. Ben de tabii ki de çok istiyordum çalışmayı. Koşa koşa gittim. Yani ilk başta aslında babamın izin vermeyeceğini düşünüyordum. Çünkü babam aslında tutucu bir baba değil ama hep şey derdi. Hani Gözde çalışma, ya kendi oku, kendi mesleğinde ilerle ya da gel bizim şirketimizde çalış derdi. Ben de aksine hep böyle bir butikte falan çalışmak istemişimdir. Böyle kıyafetleri çok seviyordum. Böyle butikte çalışayım diye resmen babama yalvarıyordum. Ama izin vermedi. Daha 15 yaşındaydım. Ama işte babamın arkadaşı devreye girince izin verdi ve ben o gün koşa koşa gittim. Aktüel kamera verdiler elime. Bu büyük hani kameralar vardır ya ve hiç hayatımda video çekmedim. Çektim, başardım. Sonra düğün sonunda video işi bitince orada böyle fotoğraf satışı vardı. Sergide kalan fotoğraflar vardı. Ben dedim ki bunları ben satarım dedim. Yok dedi, bunlar elimizde kaldı. Olsun dedim, ben gene göstereyim dedim. Ondan sonra girdim, bayağı sattım falan, böyle güzel geçti. Sonra babamın arkadaşı dedi ki Gözde senin dedi bizim ekipte olman gerekiyor dedi. Ve o gün başladık. Babamdan izin aldı. Çünkü bizim çalışma saatlerimiz çok farklıydı. Yani eve gecenin ikisinde de gelebiliyordum, 12'sinde de gelebiliyordum. O yüzden hani ben izin vereceğini düşünmüyordum. Ama 7 sene boyunca birlikte çok güzel bir şekilde çalıştık. Çok güzel işler başardık. Ondan sonra ben zaten 7 yılın sonunda ben kendi firmamı kurdum. Çünkü orayla anlaşması bitmişti. Sonra ben kendi işimi kurdum. Kurumsal işler, gelin damat, bebek çekimi, doğum çekimi, hamile çekimi şu an ekip halinde devam ediyoruz.
Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun abla?
18 yıl oldu. 15 yaşında başladım. Çok büyük değilim. <laughs> Sadece 15 yaşında başladım bu işe. <laughs>
Peki 18 yılda kadın olmanın hiç avantajını ya da dezavantajını yaşadın mı?
Aslında avantajı da var, dezavantajı da var. Avantajları şöyle, özellikle gelin damat çekimlerinde kadın istiyorlar. Kadın fotoğrafçılarla daha rahat ediyorlar. Doğum çekimlerinde de kadın istiyorlar. Bence özellikle doğum çekimlerinde ya da yeni doğan çekimlerinde kadın olmalı. Çünkü anne geliyor orada bebeğini emziriyor, rahat olamıyor. Genel anlamda zorluklarına gelirsem de bizim iş aslında gerçekten çok zor bir iş. Yani 9-6 çalışılan bir meslek değil. Tatile gidersin, tatildesindir.
Ama işler hala devam eder ve çalışmak zorundasındır. Yani ben tatilim, işte bugün tatil günüm deyip de oturamıyorsun. Telefonunu kapatıp da bir tatile çıkamıyorsun. Çünkü hep çalışmak zorundasın.
Bildiğim kadarıyla sen fotoğrafçılıkla alakalı bir bölüm okumadın. Sence bu mesleği yapmak için okumak şart mı? Üniversiteye başlayan birine ne tarz tavsiyelerde bulunursun?
Kesinlikle şart diye bir şey söyleyemem ama tabii ki de akademik eğitim bence çok önemli. Ben şu anki aklım olsaydı hemşirelik zaten seçmezdim. Fotoğrafçılıkta bir bölüm okumak isterdim. Fotoğrafçılık alanında ilerlemek isterdim. Okumadıysa da çok özel eğitimler var. Yurt dışından çok güzel fotoğrafçılar geliyor. Onların eğitimleri alınabilir. Ya da Türkiye'de aynı şekilde Türk fotoğrafçılar da özel eğitim veriyor. Oradan da eğitimler alınabilir. Aslında bu meslek şöyle, ben evet fotoğraf çekmeyi biliyorum deyip de duran bir meslek değil. Çünkü hep ilerleyen bir meslek aslında. Hep böyle bir yenilik getirmen gerekiyor. Mesela günümüzde yapay zeka diye bir şey geldi. Bence birkaç sene sonra fotoğrafçılık gerçekten çok farklı yerlere gelecek.
Peki hazır yapay zekadan konu açılmışken bu yenilikler, teknolojiler mesleği kolaylaştırıyor mu? Yoksa öğrenmek gereken daha fazla şey oluyor ve daha zorlaştırıyor mu sence?
Yani aslında ikisi de hem kolaylaştırıyor hem de zorlaştırıyor. Kolaylaştırıyor şöyle, işimiz eskiden karanlık odalar vardı. Karanlık odada işlerimiz aslında çok zordu. İşte basın farklı bir zordu, çekim ayrı bir zordu. Ama şimdi günümüze geldiğimizde daha farklı, daha kolay ama bu sefer de farklı zorlukları var. Yani ilerleyen zamanlarda da çok çok kolaylaşmayacak. Gene onun da bir zorluğu olacak aslında diye düşünüyorum ben.
Şimdi YouTube'da büyük fotoğrafçıların YouTube kanalları var, çeşitli eğitim videoları var. Sadece YouTube'dan fotoğrafçılık öğrenilebilir mi?
Öğrenilmez.
Peki genel olarak fotoğrafçılık ne kadar öğrenilebilir bir şey, ne kadar yeteneğe bağlı?
Bence eşit oranda. Mesela şöyle söyleyeyim, stajyerler geliyor. Stajyerler geldiğinde eğitim özellikle çok düşük kalanlarda çekimleri biraz daha geri planda kalıyor. Ama bilgisi varsa daha güzel çekim yapıyor. Tabii ki de hani bilgisi yok ama çok güzel çekenler de vardır. Ama bilgili olup da, çünkü şöyle bir şey düşünsene, bir çekimdesin, birden ışıklı bir ortamdasın ve anlık gelinle damattan örnek vereyim. Gelinle damat yürüyor, karanlık yere geliyor ve senin ona göre ISO ayarını düzenlemen gerekiyor. Yani bilgi de gerekiyor. Görsel yetenek olması gerekiyor ama bilginin de kesinlikle birlikte tamamlaması gerekiyor.
Yetenek sence gelişir mi zamanla?
Gelişir. Yani şöyle, pratikle aslında. Yani ben de tabii ki de ilk çekime girdiğimde kim bilir neler çektim. <laughs> Bilemiyorum.
<laughs> Ama şöyle söyleyeyim, ben 6 ay sonra çekimlere girdim bu arada. Yani 500 kişilik düğünü bildiğin sıra sıra herkesi böyle çekiyordum ve tek kişiydim. 6 ay sonra çekime girdim. Ama mesela gelen arkadaşlarımızdan, ekip arkadaşlarımızdan yapamayanlar oldu. Çekime giremeyenler oldu. Ben yapamam diyenler oldu. Ya da girip de olmayanlar oldu. Ya bu biraz daha dediğim gibi hani ikisini de birlikte aslında meşleştirme durumu.
Peki sence iyi bir fotoğraf nasıl bir fotoğraftır?
Aslında çok göreceli bir soru bu. Bence doğal olmalı. Ben doğal fotoğrafları daha çok seviyorum. Ben gelinle damatlarımda ya da aile çekimlerinde, bebek aile çekimlerinde fazla poz verdirmem. Yani şöyle söyleyeyim, evet duruşlarını falan ayarlarım ama çoğunlukla birbirinize sarılın derim. Ben yokmuşum gibi poz verin derim.
Peki işe ilk başladığında müşteri bulmakta zorlanıyor muydun? Nasıl müşteri buluyordun?
Şöyle ilk birkaç ay diyeyim, ben aslında çok zorlandım. Çünkü ne yapacağımı da bilmiyordum. Çünkü oteldeyken bize hazır işler geliyordu. Yani biz müşteriyi aramıyorduk. Müşteri bizim ayağımıza geliyordu.
Peki gerek daha fazla müşteriye ulaşmak, gerek daha çok para kazanmak için sence network mi daha önemli yoksa daha iyi bir portfolyo mu?
Birbirini tamamlayan şeyler bunlar bence. İkisi olduğunda zaten başarılı olursun. Yani düşünsene, çevren var, örneklerin yok, bir şey gösteremiyorsun. Belirli bir yere kadar ilerleyebilirsin. Yani ikisi de birbirine aslında tamamlayıcı unsurlar diye düşünüyorum ben. İkisi olduktan sonra zaten bir marka oluyorsun.
Fotoğrafçılıkta çalıştığım kadar kazanıyorum. Fotoğrafçılık gerçekten böyle mi? Çok çalışınca çok para kazanılıyor mu?
Evet, güzel kazandırıyor. Ama şöyle, ne yazık ki günümüzde o kadar değil. Mesela şöyle söyleyeyim, ben 15 yıl önce başladığımda çok iyi kazanıyordum. Ben öğrencilik hayatı yaşamadım mesela. Bayağı bildiğim ben lüks bir şekilde yaşıyordum yani öğrenciyken. Çünkü gerçekten çok iyi kazanıyorduk. Kendi işimi kurduğumda da çok iyi kazanıyordum. Ama bu son birkaç senede özellikle evet bir tık düşüş oldu. Çünkü sebebi de aslında bence çok fotoğrafçı var artık ve inanılmaz düşük fiyatlara gidiyorlar. Yani emeğinin karşılığını aslında almıyorlar.
Bir de her telefonun artık görece güzel diyebileceğimiz kameralara sahip olması da mesleğini etkiliyor mu sence?
Ya bence etkilemiyor. Çünkü şöyle, bizim yaptığımız iş farklı. Mesela evde çekersiniz bebeğinizi ya da işte gelinle damattan da örnek verebilirim. Ama bizimki kadar verimli olmaz. Şöyle bir albüm eline alıp bakmak bence gerçekten çok güzel. Yani ben kendi çocuklarımın bile şöyle göstereyim. Fotoğraflarını ya albümlerim ya da belirli aylarda kesinlikle bu eskiden hani fotoğraf baskı dediğimiz şeyler vardı ya, onlardan ben hala yaparım ve evde rahat şu şekilde fotoğraf baskıları vardır. Ben şuna inanıyorum. Bundan bir 10 sene sonra Yani daha değerli olacak. Düşünsene, senin doğum sıranda videon vardı. Nasıl? Mesela bizim dönemimizde yoktu. Ben çok isterdim. Yani benim de böyle bir albümüm olsun ya da doğum sırasında videomun olmasını, fotoğrafımın olmasını ben çok isterdim. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Ailelere ilk çekime geldiklerinde bunlar değerli gelmiyor. Ama bence bir 10-15 sene sonra gerçekten çok değerli.
Peki kameralar, ekipmanlar vesaire pahalı bir meslek mi fotoğrafçılık?
Çok pahalı. <laughs> Bayağı pahalı. <laughs> Ya bir de şey değil. Evet, ben bu makineyi aldım. Tamam, bu beni ömür boyu götürür diye bir şey yok. İşte belirli senelerde hep değiştirmen gerekiyor. Yani o ekipman hiçbir zaman, ben 18 yıllık bu mesleğimde ekipmanlarımın hiçbir şekilde tamamlandığını henüz görmedim. <laughs>
Peki yeni başlayan biri bütün varını yoğunu yatırıp böyle en iyi ekipman alması gerekiyor mu?
Ben ilk fotoğraf makinemi şöyle almıştım. O zaman hemşireydim. Hemşireydim derken son senemde internlük oluyor bizde. Okul bana dedi ki ya kendiniz iş bulacaksınız, normal çalışacaksınız ya da biz sizi devlet hastanelerine göndereceğiz. Ben tabii ki de kendim iş buldum. <laughs> Çalıştım. Oradan ilk 2-3 aylık maaşımla gittim fotoğraf makinesi aldım. Hiç aile desteği almadım bu arada. Aslında bilerek almadım. Hani ailemin durumu kötü ya da yetersizliğinden değil. Ben bunu kendim başarmak istedim. Kendi emeğimle yapmak istedim. Ve yaptım da, her ay bir şeyler alıyordum. Her ay gittim bir şeyler aldım ve şu an gerçekten daha da pahalıdır diye düşünüyorum. Çünkü asgari ücrete baktığımızda, fotoğraf makinelerinin ücretine baktığımızda aradaki uçurum çok açıldı artık. Eskisi gibi değil. Ama iş olarak yapılacaksa tabii ki de varımızı yoğumuzu koyup en iyi şekilde ekipmanlar almak gerekiyor bence.
Peki abla, son soruma geçiyorum. Fotoğrafçılığı bir meslek olarak tavsiye eder misin?
Ederim. <laughs> Ederim, güzel meslek.
Ağzına.
Ya özellikle şöyle bence, eğer ki fotoğrafçılığı seviyorsanız zaten ömrünüzün sonuna kadar yaparsınız. Onu bırakamazsınız. Mesela ben de bazen diyorum ki ya yok ya ben artık yapmayacağım. Ben artık başka mesleğe şey yapacağım falan diyorum. Böyle bir bunaldığım dönemler oluyor, açık konuşayım. Ama sonra gene böyle dönüyorum. Yok diyorum, ben başka meslek yapamam. <laughs> Tekrardan fotoğrafçılığa bırakıyorum derken şirketi falan kapatmıyorum. Sadece işte hani o anki psikoloji mi dersin, o anki başka bir şey mi dersin bilmiyorum. Artık yapmayacağım falan deyip trip yapıyorum. Ama ondan sonra dönüp dolaşıp tekrardan fotoğrafçılıktan devam ediyorum. Bir çalışma saati yok, günü yok. Her zaman çalışıyorsun ama sevdiğin zaman gerçekten bunu çok verimli bir şekilde ilerletebileceğin bir meslek.
Çok keyifli bir sohbetti abla. Çok teşekkür ederim sorularımı cevapladığın için.
Ben teşekkür ederim.
Her bölümümüzün sonunda konuklarımızdan seyircilerimize Kaset TV'ye abone olmalarını söylemelerini rica ediyoruz.
Senden de rica edersek kameraya, Kaset TV'ye abone olmalarını söyler misin?
Bence izlerken çoktan oldular bile. Yani <laughs> bence oldular. Ben söylemeyeceğim, oldular bile. <laughs>